Sürpriz. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel. Gel gel. Gel. Gel gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel içeri içeri gel. İçeri gel içeri gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Gel. Gel.
Aa baba dur, ben Yasemin'i alırım.
Gel. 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 Pis, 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 pis.
Baba dur, ben Yasemin'i alayım.
Gel. Sen gelene kadar akşam olacak.
O Yasemin.
Gel. Gel gel ısın biraz gel.
Gel Yasemin gel.
Gel.
Gel. Annem benim gel.
Al bunu ver. Al al. Al Zeynep. Zeynep.
Gel. Gel annem. Zafer dur hemen. Gel. Gel annem.
Al. Hadi içeride besleyin. Alın bunu da.
Gel gel bak.
Hadi.
Onu götür böyle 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 gelir.
Yasemin gel. Annem gel. Bak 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 Yasemin Yasemin Zafer dur.
Girmek istemiyor mu?
Dur bekle şimdi ben ona şey yapacağım.
Üşüdün mü sen? He?
Tut Zafer.
Üşüdün mü sen?
Yasemin gel annem. Ah. Acıktın mı annem?
Oo, acıkmış acıkmış çok acıkmış ya.
Acıkmış, çok acıkmış ya.
<laughs>
Biliyor musun hamile bak şurası kıpırdıyor.
Ha, hadi gel. Gel içeri gel gel.
Evet gel. Yasemin gel annem. Ağlamıyor kediye bak ya.
<laughs>
Yasemin.
Pis, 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 pis. İçeri gel içeri gel gel.
Yasemin gel.
Gel içeri gel.
Annem gel.
Yasemin gel bak sana ne
Gel Yasemin.
Gel gel gel.
göstereceğim.
Annem gel.
Git içeri içeri Zeynep. İçeri götür.
Al Yasemin. Heh, kapa kapıyı.
Götür içeri git.
Al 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 al.
Koltuğunu. Koç mu kalk mı hoş mu kaç kaçma.
Kaçma annem gel. Tamam gel gel. Kıyamadım gel. Gel bu tarafa. Heh, kapa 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 kapa.
Anne.
Hı?
Tamam Yasemin annem yavruları.
Alışmadı ya alışmadı ya içeri girmek istemiyor. Tamam boş ver dışarıda ver madem.
Yasemin tamam.
Nerede gönlü istiyorsa orada yesin Zeynep.
Tamam iyi iyi.
Korkuyor şimdi tamam. Nerede istiyorsa orada.
Tamam açık tutalım, istediği yerde yesin.
Allah.
Aa, bir dakika nereye götürüyor?
Ha yapma ama korktu bak. Al oğlum götür onu da Zafer. Al oğlum.
Bunu mu?
Hı hı.
Cips şeyi neredeydi? Onun altına koyuyorduk, orada yiyordu.
Ha, tamam öyle koy önüne. Koy önüne yesin Zeynep. Koy önüne yesin. Hadi afiyet olsun.
Ay yerim ben onu ya.
Hepsini yesin kedi.
Tamam abi sigara verir misin?